Arkadaşlar bugün sizlerle yine bir Brawl Stars videosuyla beraberiz.
Bugün sizlerle biriktirdiğimiz kutuları açacağız. Ama ilk önce bir tur oynayacağız. Ben şu an kendi hesabımdan oynuyorum. Kerem de
Kendim.
o da kendi hesabından oynuyor.
Neydi? Dün Surge çıkarttım savaş kutusundan, o yüzden bir seviye Surge'ü.
Şimdi Kerem Search oynayacak, ben de kendim. İlk önce bir tur atalım.
O neydi? <laughs> Adam çıkacak kesin, bak çıktı.
Biz bunları alırız. İnşallah. <laughs> Alırız dedim, öldüm. Öldüm, öldüm.
Zıplayacaktım orada ya. Bir tur daha mı girsek? Çok kısa sürdü.
Ben de
Arkadaşlar ben Surge'ü çok sevdim. Çok iyi bir karakter.
kendi hesabına çıkarttım. Ben hesabımdan sıfır o kadar çalışıyorum.
Bu seferki rakipler ama
Ay yine ölüyorum. Siz kırın, ben alayım, olur mu?
adam var.
Öldürdüm mü? Aldım valla.
on birinci rütbe aldım.
Birincilik.
Haydi. Şimdi açıyoruz arkadaşlar.
Yalnız şöyle bir şey var. Benimki on seviye, seninki bir seviye.
Yani benim son seviye olsa ışınlanan ışınlanan adamların içinden geçerdim.
Benim süper.
Benim tek max olan karakterim Shelly. <laughs> Haydi Özge açalım.
Açalım mı kutuları?
Evet. İlk önceki sezondan başlayalım.
Yeni sezon geldi. Biz ama evet. Biz önceki sezonla kutu biriktirmiştik. <laughs> O da üç tane zaten. Kerem açmadı.
İlk ben açayım.
Evet başlayalım.
Arkadaşlar tekle tek atarsak çok iyi olur.
Hmm, atarsın.
<laughs> Bence atamayacağız. kırk yedi arkadaşlar gelmiyor.
kırktan aşağı yazınca veriyor. Ama bazen de vermeyebiliyor ama genelde veriyor.
Evet genelde veriyor.
yüzde doksan. Evet bakalım benim şansım.
Haydi.
Bu da dört dakika olmuş ya.
Oha Özge altmış altı ne?
Kerem.
Hadi.
Oha falan yok bir daha sana. Bir daha duymayayım. Bu sezon bitti.
kırk iki çıkabilir mi? Hayır.
Çıkmaz. Ben biliyorum çıkmayacağını da yani. Bence çıkmayacak ya. Yavaş mı açayım hızlı mı açayım bilemedim. <laughs> Hangisi taktiktir?
Çok kısa.
Kaldı bitti. Olamaz, hayır çıkmıyor sanırım.
Ben savaş kutusunu açacağım.
Hadi çıksın ya. Hızlı aç biraz savaş kutularını. Savaş kutularını hızlı açınca çıkıyor. Hadi bakalım. Ya.
yetmiş iki, otuz iki yazdı zannettim.
Ne olur ya. Ben büyü açayım, sen megayı aç. Çıkmayacak bence.
Son umut mega.
Yazıklar olsun.
altı yazıyor mu? Yazıklar olsun.
Gözlerimi. Gözlerimi kapat. Evet. Karakter çıktı.
Lu. <laughs> Arkadaşlar maalesef karakter çıkmadı.
Üf üf.
Bekle bekle. Paran kaç? Paran da bir bin iki yüze çıkmadı ki.
Maşallah kulübümüz çok güzel. Bu arada ben bu kulübün başkanıyım. Hı.
Evet, çıkmadığına göre.
Arkadaşlar yani ben çıkacağını düşünmüştüm. Bari bir destansı isterdim. Ama çıkmadı işte.
Of. Üf. Neyse.
Arkadaşlar çıkmadı.
Arkadaşlar çıkmadı çıkmadı ne? Ne diyeyim?
Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bay bay.
Baş... Eğer başka bir videoda inşallah çıkartırız. Amin.